Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Football Life Simulator oynayacağız. Arkadaşlar bir günlüğüne futbolcu olacağız. Manyak bir oyun buldum. Müzik geliyor şimdi. Devam et yazıyor. Oğlum ben yeni girdim lan. Oyuna yeni girdim arkadaşlar. Vallahi billahi yeni girdim ha. Ülkeni seç, Türkiye. Varmış sağ altta. İsim soy isim. Şimdi arkadaşlar kendi ismim soy ismimle futbolcu olmak istediğim için kendi ismimizi soy ismimizi gireceğiz. Ama burada acaba Mete Topal girmek istiyorum. Ya da Metehan Topal gireyim. Formayı zaten düzeltiyoruzdur herhalde yani, umarım inşallah. Karakter yakında diyor. Karakter. Ha bu arada demoyu oynuyoruz arkadaşlar. Demoda bakalım neler var, neler eksik, neler fazla onu göreceğiz artık. Süper Lig'de oynamak istiyorum, evet. Şimdi skill vermek istiyorum. Abi benim gerçek hayatta şut yeteneğim azdır. O yüzden bu oyunda şut yeteneğimin bari az olmasını istemiyorum. Top sürme yeteneğimin de fazla olmasını istiyorum. Teknik değil de pozisyon diyor. Bak pozisyona da vermek istiyorum biraz. Birazcık da şuna vereyim. Hepsine yaydım mı ben şu anda? Çok güzel oldu ha. Orta seviye. Bu ne lan? Abi ya. Ben Adana Çukurova'da oynamak... Nerede oynasam ya acaba? Şimdi yıldız seviyesine baktığımız zaman... Bak ha maaşa bakalım direkt. Bu ne lan? Kilometre saat mi? Ne bu? Nasıl bir maaş o? Baba en yüksek teklifi Karagümrük Spor. Karagümrük
Yanıyor, polis beni arıyor.
Karagümrük Spor'a imza atmak istediğinizde başlamak için tekrar düşme, başlamak için sabırsızlanıyorum. İmza atıyoruz. Koçun size verdiği özgürlük sahada nasıl bir fark yaratmanıza olanak tanıyacak? Koç bana güveniyor ve bu bana sahada tam anlamıyla özgürlük sağlayacak. Sonuçta sahada en iyi olan benim. Koç bana ne kadar özgürlük verse de ben hep en iyisini yaparım. Bu sahada fark yaratacak olan benim. Bunun farkında olsunlar. Arkadaşlar biraz daha özgüvenli bir konuşma lan. Koçtan düştü, fame'den arttı ya, Allah kahretsin. İlk maçta taraftarları nasıl bir performans bekliyor? Sahaya çıktığında sadece maç değil gösteri izlersiniz. Taraftarlar neden burada olduğumu ilk düdükten anlayacak. Belki de yeni kahramanlarını keşfedecekler. Takım olarak üstünlüğümüzü sahada göstereceğiz. Kimse bana alışmak zorunda değil. Ben takımıma alışırım ve birlikte kazanmaya başlarız. İlk maç büyük başlangıç. Arkadaşlar şunu unutmayın. Futbolda her zaman sizsinizdir. Her zaman egoist olacaksınız. O yüzden ilkini seçiyorum. Devam ediyorum. Taraftaki takım sikimde değil abi. Ben giderim yoluma bakarım. Takım içinde en çok kiminle çalışmayı dört gözle bekliyorsunuz? Takım beni dört gözle beklesin. Benimle oynayacak herkes oyun seviyesini bambaşka bir yere taşıyacak. Takımda uyum önemli. Orta sahada kiminle iyi anlaşırsam o en iyi dostum olacak. Doğru zamanda gelen arka paslar bir oyuncu için. İkinciyi seçiyorum arkadaşlar. Gerçekten ikinci daha doğru bir yaklaşım. Medyadan da aldık puanı, güzel bir seçenek. Takım içi dengeler düşünüldüğünde sizin için ödenen maaş yüksek bulundu. Ne diyorsunuz? Başkana sorun onu, ben istedim o verdi. Kimseyi zorla almadı. Tercihim buldu. Herkes değeri kadar bana biçen değer bu. Sizi neden rahatsız etti anlayamıyorum. Aynen öyle bu arada. Başkandan aldık, medyadan düştük abi, yapacak bir şey yok. Bu sezon için kendinize belirlediğiniz kişisel bir hedef var mı? Takım için ne vaat ediyorsunuz? Benim için hedef her zaman zirve. En çok konuşan oyuncu olmak, burada adımı unutulmaz arasına yazmak istiyorum. Yani vallahi bu. Gerçekten bu. İkinciyi hiç okumama gerek yok. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Tamam alkışlamayın. Ya tamam. Vallahi imzaladım.
Başkanım hayırlı uğurlu olsun. Teşekkürler. Zamanında Facebook'ta oynadığımız bir oyun vardı arkadaşlar. Belki bazılarınız hatırlar. Böyle first person bir açıyla oynuyorduk. Gerçek görüntülerle. O oyundan ilham alınmış muhtemelen. Bakalım. Yerel spor dergisine yeni transferinizden bahsediliyor. Biz mi geçiyoruz? Yok, geçmiyoruz. Benim adım... Oh, onun... U. Ü. Oğlum bu nasıl bir hassasiyet lan? Neyse inşallah sıkıntı olmaz şu an. Sıkıntı olmuyor da. Evin içinde koşmayayım abi. O kadar da değil. He, bu şekil. Şş. Televizyon yok. Ananı sikim, eve hırsız girmiş. Abi o zaman şöyle bir şey yapalım. Biz evde yapmamız gereken... O ne? Arkadaşlar açıyorum. Eğer ailenizin yanınızdaysanız bir şey olmasın, sıkıntı olmasın. Ne bu? Natasha. Topla. Yeni manitam mı? <laughs> Eve kız mı atacağım ha? Bu ne lan? Aa, şey dergisi. Moda Vogue dergisi de ters yazmışlar ama. Vogue diye mi okunuyor? Nasıl okunuyor marka? Onun nasıl okunduğunu bilmiyorum. GTA 5'ten alınan bir görüntü, evet. Evet, şimdi ne yapalım o zaman? Bir sıçalım. Sıçabiliyor muyuz? Oh işim. Oh. Ne güzel işedim ya. Sifonu çek lan hayvan oğlu hayvan. Lan sifonu çek lan. Vay köylü vay. Aha duş da aldım. Böyle alınıyor muydu ya? Böyle oluyor mu? Ben bir sonraki duşumda o zaman. Başka ne yapabiliyoruz? Elimizi yüzümüzü yıkayabiliyoruz. Oh bir yıkayalım. Temizlik önemli arkadaşlar. Yani bak. Çoğunuz ne yapıyorsun falan dediğini duyar gibiyim videoyu izlerken. Terbiyesizlik yapmayın. Yat diyor. Kıyafet anlamında bir şey yapamıyoruz. Evine biraz renk kat. Tab halka menüyü aç ya da Y'ye bas ve dekorasyonu seç. Y'ye bastım hemen. Televizyon üstüne, ha, televizyon yerleştirmemiz gerekiyormuş. Çalmamışlar televizyonu, güzel. Abi şimdi bak arkadaşlar. Futbolcuyuz, tamam mı? Futbolcu dediğin çok kazanır. Ben pahalısını almak istiyorum benim. Arkadaşım gelirse güzel bir şey izleyelim yani. Sinema izleyelim burada. Bir zevkimiz olsun. Çiçek de mi alalım eve? Eve çiçeği ne yapacağım abi çiçeği? Ben çiçek sevmem. 10 dolarlık bir çiçek. Şey var mı? Aloe vera yok mu? Tamam o zaman bu 10 dolarlık çiçekten koy abi. Sikerim ne çiçekmiş ya. Işık. Bak şey. Aa, o ne lan? Pahalı bir ışık koyalım da. Valla onları beğenmedim. Şu güzel. Başka? Halı. Ya ben evde halı kullanmıyorum ki ya. Yuvarlak bir şey olsun mu? Buraya yuvarlak gider gibi. Yuvarlak bir şey olsun. Başka ne alınabiliyor? Burada bir şey var. Resim. Şöyle bir sürü resim. Tek büyük resim.
Şimdi bir sürü resim almak eve gelenlere şey dedirtebilir. Bu adam sanat düşkünü. Tek resim asarsanız keko derler. O yüzden daha şöyle bir şey almak sanki değil mi? Daha bir hitap etti herkese. Daha bir aldı yani. Vay be oldu. Kahve makinesinin en kalitelisini al. Futbolcu dediğin parayı esirgemez. Bunları söyleyeyim şimdi. En ucuz çiçekten buraya da bir tane daya döşe. Lamba da mı alacağız ya? Onu da en pahalısı olsun. En pahalısı bu gerçi oğlum bir dakika ya. Daha bunu almış bulunduk arkadaşlar. 1000 dolarmış hepsi. Buraya da mı resmi? Tamam onu da şu diğerinden as da bu sefer de aslında televizyon arkası şöyle bir şey de olabilir de yok yani. Neyse bundan al. Güzel gitti buraya. Başka almamız gereken, yapmamız gereken bir şey. Dur, şöyle çıkacağız. Güzel. İnsanlar sana bir şekilde ulaşabilmeli. Bu yüzden gidip kendine bir telefon al, evden çık. Tamam gideyim. Lan telefonumuz yok mu? O kadar futbolcuyuz biz. Buraya mağazaya gidiyoruz. Evet. Oyun çok güzelmiş. Çıktığında kesin alacağım ya. Ya konuşacak mıyız? Selamünaleyküm abi. Bana bir telefon lazım ya. Telefonunu tabla mı çıkarıyorum? Aynen. Okey bro. Teknomark'tan çık. Şimdi eve mi gittik tekrar? Araba eve döndük. Günü bitirmek için yatağına gidip uyuyor. Evet. Uyuyalım abi. Bugün zaten yeterince... O ne lan öyle? Oğlum futbol kısmını da çok merak ediyorum ya. Şey gibi mi yaptı da acaba? Pro Soccer mıydı? Neydi o? Hani vardı ya. First person. Sesin nereden geldiğini bul mu? Lan? Ne yapıyorsun oğlum sen burada? Metehan Topal. Ha, ben diyorum yani bunu. Sakin olsun, ben Rory, takım kaptanıyım. Seni korkutacağım, özür dilerim. Oğlum sen salak mısın? Nasıl? Takım hocamızdan aldığım ilk antrenmanda geç kalmanı istemem. İkisel algılama sadece yardımcı. Hocanın böyle bir şey yapmasına gerek yok. Bu ev benim alanım. Kimse böyle dalıp giremez. Hocanın aldığını söyledin ha. O zaman mesele yok. Ama bir dahakine önce haber ver oğlum. Aynen. Bu arada. Tabii ki haklısın, bir daha direkt ama haber vermen gerekiyor. Bir daha böyle bir şey olmaz, merak etme. Kardeşim şu şeyi kapatabilir misin? Hadi bu durumu geride bırakalım. Bir şeyler atıştır, hazırlan ve antrenmana odaklanalım. Tamam. Kardeşim. Oğlum sen salak mısın? Lan. Açarsan sikerim seni ha. Pezevenk piç. Dur bir ilk önce tuvaleti kullanalım ya. Altımıza iş etti adam ya bizi. Yemin ediyorum altıma sıçtım kardeşim, sen manyak mısın ya? Ört burayı ört. Kahve yapayım gel. İçiyor mu kahve? Yarrağımı iç pezevenk. <laughs> Evet ne yapalım? Americano. Americano açar arkadaşlar bizi. Lütfen. Americano insanı açar yani. Oğlum oyunun demosunda bile bu kadar içerik varsa orijinali çok merak ediyorum. Kardeş şunu açma ya. Nasıl bir adam çıktın ya? Açma şunu, açma.
Kafamız ağrıyor, açma. Burası benim evim, adam kafasına göre davranıyor. Oğlum takım kaptanısın diye sen hayırdır? Alacağım o kaptanlığı bu yıl senden. Kahvaltı için buzdolabını kullanayım ha. Arkadaşlar futbolcu dediğiniz sağlıklı beslenir. Bir salata yaptım. Yemeğin pişmeye başladı. Salatayı da pişiriyor musun gerçekten? Oturuyorsun. Sen ne yapıyorsun oğlum? Oturuyorsun oğlum. Ya abi. Futbolcu. Futbolcu. Artı 2 mod diyor 5 dakika. Kardeş sen sıkıntılı mısın ya? Antrenman alanına gidiyoruz. Çişim mi var benim? Demin altına kaçırmak istemezsin falan bir şeyler yazıyordu orada. Şimdi kaleci nerede? Şut, pas, bir şey. Başla, başla. Ne diyor? Self shoot, falso shoot. Okey. O tam oraya değil bak. Şuraya. Ah. 100. Daha aşağı. Gerizekalı daha aşağı. Vurdum, 100'e vurdum arkadaşlar. Ananı sikeyim ya. 100. Hep 90'a atayım ben, 100 alayım ya. Allah. Senin atacağın topa. Ama abi niye pozisyonlarım çok kötü benim? 100 mü lan o? Tüh. Abi antrenmanda da her şeyi atacağız diye. İyi. İyi, bence iyidir. Yeterli, kafi bir antrenman diye düşünüyorum. Başka ne varmış? Hassas dokunuş diye buna başlayacağız. Bakalım, başlayalım abi. Aa, bu sefer de baraj var. Bak şimdi falsoyu izliyor musun? Senin Allah cezanı vermesin. Nasıl kaldıracağım ben bu topu? Oğlum biz illa falsolu mu istiyorsun benden? Kötü bir yere falsolu yaptın sen şimdi onu. Gol. Oğlum niye o taraftan falso? Cık. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Senin Allah cezanı versin. Başka bir şey değil. 100. Direkt soktum 100'ü direkt. Aa, buraya soktum direkt 100'ü. Basit bunlar. İşte şimdi normalde iptal nasıl yapabiliyoruz? İptal olmuyor mu? Nasıl atacağım ben oraya?
100. Böyle baraj mı olur dedirtti adeta. Tüh. Güzel, yeterli yani antrenman. Gidip bardaki ilk günümüzü mü kutlayalım? Aha da bar açıldı. Vallahi bar açıldı. Vallahi geliyor. Açıldı geliyor. Evet. Selamünaleyküm birader. Rory, takım olarak buraya gelmek gerçekten iyi oldu. Sezon stresini atmak için güzel bir fırsat. Aynen öyle. Biraz eğlenmek hepimize iyi gelecek ama çalışmayı da unutmamalıyız. Bu gece sadece eğlenmeye bakalım. Futbolu şimdilik kenara bırakın. Evet ama erken dinlemek diyor. Yarınki antrenman enerjik çıkarız. Disiplini elden bırakmıyorsun. Bu güzel ama biraz daha kalıp takımla vakit geçirsek nasıl olur? Takımla birlikte böyle zamanlar geçirmek gerçekten önemli. Kesinlikle katılıyorum. Hadi eğlenme zamanı. Tamamdır. Takım nerede amına? Burada takım yok. İnşallah müzikte telif yoktur. Sen kimsin lan? Merhaba, üzgünüm. Böyle yana gelmem garip kaçmasın ama kendimi tanıtmak istedim. Adım Graham. Gerçekten büyük bir hayranım. Senin maçlarını kaçırmıyorum. Lan daha maça çıkmadık amına koyayım. Teşekkür ederim Graham. Bu kadar tutkuyla takip etmen çok hoş. Gerçekten senin gibi bir oyuncuyla konuşabiliyor olmak benim için inanılmaz bir şey. Sahada yaptığın hareketler, oyun stilin her maçta bize heyecan yaşatıyorsun. Destekleyen biriyle tanışmak her zaman harika. Senin gibi taraftara bizi ileri taşıyor. Şöyle yapalım. Çok uzattım farkındayım. Senin gibi konuşmak gidiyor. Tamam. Sağ street. Tamamdır. Sen kimsin birader? Hanımefendi pardon. Merhaba ismim Maya. İnanmıyorum ama burada seninle karşılaşmak gerçekten büyük bir hayranım. Şimdi Maya Hanım, deminki pezevengi siktir edelim. Evimde ağırlayabilirim size. Ha, öyle demiyorum. <laughs> Ne güzel bir tesadüf. Böyle bir ortamda karşılaşmak harika, futbolu sevdiğini bilmiyordum. Aslında futbolu senin sayende sevdim diyebilirim. Ya yapmayın ya. Ben daha maça çıkmadım ya. Bu kadar da yalan söylenmez ya. Evet. Bu iltifatlar benim ama sahada her şey... Şöyle yapalım. Beni utandırıyor falan diyelim. Tamam, o şekilde. Seni de def edeyim başımdan. Sen istediğim reaksiyonu alamadım senden. Başka var mı etkileşim? Ya bana bir içecek versene. Kitle mi? Lan yakarım bu barı. Sporcuyum diye hiçbir şey içemiyor muyum ben? Gelin götü yiyen varsa dart. Onun sikim ortaya attım. 75 ne oğlum? Orta 75 değil mi? 15. Nasıl ya? En büyük puan orta değil mi ya? Ortaya atmadım mı ben de? Götü yiyen varsa beklerim dart. Tekrar oynayabiliyor muyum lan? Oynayabiliyor muyum galiba? Top fırlat diyor. Aa. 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 Çok. Yo yo pardon ya. Gerçekten istemeden. Bak hele ezikler de dışarı çıkabiliyorum. Seni sahada görmek için sabırsızlanıyorum. Umarım bu geceki gibi ayakta durabilirsin. Ezik mi komik, sahada gerçekleri görünce bu konuşmanı hatırlayabilecek misin? Ha, o rakip takımdan bu. Öğreteceğin tek şey nasıl kaybedilecek? Sahada ezmeye hazır ol. Sen konuş, biz oynayacağız. O maçtan sonra adınızı bile hatırlayamayız. Zavallılar. Ya kes ya kes kes. Gerizekalı oğlu gerizekalı beni sinirletti. Ulan! Şimdi buna top atsam bir şey olur mu? Olmuyor.
Lan. Şşş. Ne yapıyorsunuz siz burada? Ulan oğlum lan. Hop. Hoş. Ayrıl, burada olmaz, onun yeri burada değil. Bura bir işeyim ya bence. İşeme problemimiz yokmuş galiba, tamam. Bura açılmıyor zaten. Onu fark ettiniz mi? Bura açılmıyor. Hareket çekme. Aha dur dur. Dur bir saniye. Şşş. Lan yavşak bak bak. Ah. Gördün ah. Hediye et flört. Oo. Lan yok flört etme. <laughs> Seninle flört edebiliyor muyum? Şöyle bir şey. Erken erişimde aktif edildi. Yani. Tamam, burada bitti mi işimiz? Telefonumu çıkarayım. Ne yapacağım? Öz çekim. Şurada yapalım o zaman. Şu hanımefendi dur şunlarla yapalım. Nasıl geri kamerayı çevir? Oo. Şöyle. Nasıl? <laughs> Ekran görüntüsü aldı. Tamam güzel. Şöyle kapatalım abi. Günü bitirmek istediğinde evine dön ve uyu. Uyuyalım abi. Uyuyalım. Bence uyuyalım. Spor salonunda fiziksel özelliklerimi geliştirebiliyormuşum. Spor salonuna gitmemi söyledi oyun. Bir de ona da bakalım o zaman hızlı bir şekilde. Asiktir. Baba geldik mekana. Şimdi gerçek hayatta da spora gittiğim için bura bana yabancı değil. Tabii ilk önce koşu bandından bir ısınmamız gerekiyor. Zorluk seviyesi kolay, normal, zor. Ne? Zor yapalım bence. Futbolcu dediğin zor. Ha, onu yapamıyoruz şu anda. Kolay yapabiliyorum sadece. Yakışmadı hoca. <clears throat> Bunu full basarsam ne olur? Ne kadar koşacağız ki böyle daha? Oğlum bayağı bildiğim ben de gerçekte yoruluyorum ama. Zamanlayıcı. He, zamanlayıcı boyunca böyle. Şimdi arkadaşlar bakın rekor kırıyorum. İzleyin. İzleyin beni. Biraz mikrofondan uzaklaşacağım. İyi iyi. İkiyi aldık. Biri biraz zorladım ama olmadı. Hemen dumbbell'ları. Kardeşim o hareketi yanlış yapıyorsun. Onu söyleyeyim de. Hemen bunu hemen ne yapacağız abi? Omuzu yanaş mı neyim? Oo, curl yapıyoruz bizim adama bak sen ya. 37, 38 tekrar fazla. 40'ta bırakalım, 50'de bırakalım. Güzel. Birim bile yarısını tamamladık. Güzel gücümüz, zıplama ipini kullan. O nerede abi? Al bunu. Hemen zıplayalım. Buna da mini AD mi? Yo, space'miş. He, hop. 1, 2, 3, 4, 5. Süre. Oğlum var ya tık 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 gelmeye başladı ha. Yavaş. Ben daha hızlı. Güzel. Yine iyi yaptık he. Hepsinde çok acilen tuvaleti kullanmam mı gerekiyor? Gidelim. Lan siktir git. Şurada şurada. Allah kapıyı kapatmayı unuttum. Okey. Erkek soyunma odası burada. Duşta burası. <laughs> Güzel. Antrenman maçı yapıyormuşuz. Topu. Oo. Gol. Attım lan. Tamam. Aha, tamam aynı şey oyunundaki gibi. Aa, risk aldık, ne oldu? Şut mu çekiyoruz şimdi de? Antrenman maçıymış bu da.
Ama oldu mu yani hiç o ya? Ananı sikeyim. Tekrar ha ya, atamadığımızda tekrarlıyor mu full? Ben izle şimdi bu gol bütün... Abi ya direği siktirmeyin şimdi bana ha. Atmak istiyorum şunu ya. Gol. Vallahi gol. <laughs> Oyun sırasında gol sırası tam zamanı. Tam. Çalım. Düştü. Ha, 3 adımda doğru basınca çalım attık. Gidiyoruz. Metehan Topal gidiyor ve gol. Gol Metehan, kalecinin hassas olduğu köşeye. Arkadaşlar galiba bu sürümde maç oynanılmıyor. Oynanıyorsa da yani artık çok uzun dakika süreceği için sizlere gösteremeyeceğim maalesef. Ama oyun tam sürümünü çıktığında tekrardan çekeriz. Ben çok beğendim. Videoyu beğenseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.